Excel'de filtre uygulama nasıl yapılır? Önümde bir liste var. Listede e, numara, ad soyad, Word ödevini yapanlar, PowerPoint ödevini yapanlar, böyle bir liste var. Ben bu listeyi A'dan Z'ye sıralamak istiyorum mesela ad soyadda ya da numaraya göre sıralamak istiyorum ya da sadece Word ödevini yapanları görmek istiyorum ya da PowerPoint ödevini yapanları görmek istiyorum. Yani uzun bir listede benim amacıma uygun listelensin istiyorum. Ama bu sütunlar birbirine karışmasın istiyorum. Yani yüz altmış beş Mahmut e, yaptı yaptı. Yani bu sütunlar birbirine karışmasın istiyorum. Şimdi öncelikle başlıkları seçiyorum. Tıkladım, sürükledim, bıraktım. <clears throat> Giriş sekmesindeyim. Sırala ve filtre uygula. Tıkladım üzerine bir kere, filtre dedim. Şimdi başlıkların yanında küçük küçük böyle şeyler çıktı. E, oklar çıktı. Şimdi bunu filtre uyguladım. Tıklıyorum. A'dan Z'ye sırala diyorum. Bakın A'dan Z'ye sıraladı. yüz altmış beş hala mı? Yani sütunlar birbirine karışmıyor. Ya da numara olarak küçükten büyüğe sırala dedim. Küçükten büyüğe sıralayabiliriz böylece. Ya da Word ödevini yapanları görmek istiyorum. Tıkladım. Tümünü seçi kaldırdım. Yaptıları işaretledim ve tamam dedim. Bakın Word ödevini yapanlar bu kişilermiş. Ya da PowerPoint ödevini yapanları görmek istiyorum. Öncelikle Word ödevinin filtresini temizle dedim. Sonra PowerPoint'e geldim. Tıkladım yanındaki oka, tümünü seçi kaldırdım. Yaptıları işaretledim. Ve tamam dedim. PowerPoint ödevini yapanlar da bunlarmış. Temizle diyorum. Merhaba. Excel'de grafik eklemeyi anlatacağım. Ee, şimdi bir hafta boyunca matematikten doğru, yanlış, boş ve netleri hesapladım, yazdım. Önce seçim yapıyorum. Doğru, yanlış, boş ve neti bir haftalık e, grafikte görmek istiyorum. Önce seçtim. Sonra geldim. Ekle sekmesindeyim. Sütun, istediğiniz sütunu seçebilirsiniz. Diyelim ki böyle. Seçtim. Buradan seçenekleriniz var. Diyelim ki böyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. Renkleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Grafik ekleme bu kadar.